Gecenin ortasında ne işin var? Yıldızlara dokunma, yanarsın. Bak, birazdan ay da batacak. Karanlık bulaşmasın ellerine. Tersine döner, yolunu bulamazsın. İçi dışı, uzay tozu yansımalar, sahi mi, yalan mı anlayamazsın. dünya gemisi iskele sancak dokunup geçiyor hayallerine. Ağlayasın gelir, ağlayamazsın. Sevmek insanın yüreği kadar. Küçükse büyüğünü taşıyamazsın. Yalnızlığı da dene oldu olacak. Nasıl yankılanır derinden derine iyi midir, kötü mü çıkaramazsın. İnsan insanı kendisi tamamlar. İçinde başka, dışında başkasın. Eksikliğin fazlana elbet bulaşacak. Öbürü sığacak bunun derisine. Yoksa sabaha sağ çıkamazsın.